Arkadaşlar merhaba, burası Bayburt. Otlukbeli Savaşı'nın olduğu bölge burası. Burada ilginç olan nokta nedir derseniz işte ilerleyelim. Dağdan adeta sanki suyla birlikte bir hava sıkışmış gibi yer kaynayacak ya da patlayacak şekilde bir su çıkıyor. Arkadaşlar elimle de tutacağım, göreceksiniz. Bakar mısınız? Dağ adeta sanki bir balon gibi yerden hava çıkıyor ve havayla birlikte şurada da sular çıkıyor. Ve suyun çıktığı yerde de bir kırmızılık, suyun tadı sodaya ve sanki bir paslı metalin içinde olan bir su tadı var. Ama insanın cildini çok iyi temizliyor. Yüzünüzde işte yağlar falan varsa onunla yıkadığınız zaman yağları ve yüzünüzü tamamen temizlediğini hissedebiliyorsunuz. Bakın alttan sanki dalga vuruyormuş bir hava varmış gibi. İlerleyelim. Gördüğünüz bu alanın tamamı bu şekil. Bir de dağa yürürken ayaklarınızı yere bastığınızda yerin altının boş olduğunu hissediyorsunuz. Öyle bir hissiyat veriyor size. Sanki burasının alttan bir basınçla havaya fırlayacakmışsınız gibi öyle bir korku var şu an içimizde arkadaşlarla. Onun akabinde taşların üzerinde bir kırmızı tabakalık oluşturmuş. Onun şeyinde de bir de beyazlık var. Sanki böyle bir harç, özel yapılmış bir harç gibi katmer katmer olmuş zemin. Ve buradan akan su da şu gördüğünüz bir birikinti var. Tertemiz, buz gibi bir su. Göl burası. İşte arkadaşlar dağları görüyorsunuz. Şu arkaya bir bakar mısınız? Tam bir doğa harikası gibi bir yer. Ben çok sevdim. Eminim siz de seveceğinize inanıyorum. İşte Otlukbeli'nin savaşının olduğu bölgede bir anıt mezarlığı yapmışlar. Burada çok şehit, kan dökülmüş, şehit olmuş. Gördüğünüz gibi yakınlaştırabiliyor muyuz orayı? Çok güzel bir yer. Arkadaşlar herkesin gelmesini tavsiye ederim. <clears throat> Şimdi daha yakından göreceğiz. Yerden nasıl suyun çıktığını. Ondan sonra Bakın arkadaşlar, yerde havayla birlikte su çıkıyor. Yani bunu Türkiye'nin bilmiyorum hiçbir yerinde ya da görebilir misiniz? Ben ilk defa gördüm ve çok şaşırdım. Kan kırmızı bir görüntü oluşmuş burada. Sanki ben öyle hissiyata kapıldım. Maneviyat hissiyat da var sanki böyle bir. Adeta da kan ağlıyormuş gibi. Böyle bir hissiyat verdi bize. İşte dağın ortasında bir yarık var ve bu yarığın devamında su çıkıyor. Arkadaşlar aynı şekilde havayla birlikte görüyorsunuz. Ve burada bu çizgiyi takip eden yine bak görüyorsunuz bir çizgi yerde yine aynı havayla çok az burada ama şuraya doğru ilerlediğimizde bak hissediyorsunuz ayaklarımızın altında bir boşluk varmış gibi. Sanki bir boşluğun üzerindeymişiz gibi. Bak, ayak seslerimizden de belli zaten. İşte arkadaşlar burada da sanki toprağın altında su kaynıyormuş gibi bir hissiyat. Yani bir görüntü var. Ama su sıcak değil. En yoğun suyun çıktığı, en yoğun yerde. Bakın arkadaşlar suyun en yoğun çıktığı yer. Görüyorsunuz elimle şey yaptığım zaman köpürüyor bir böyle bir asitlik, bir sodalı su gibi. Ve onun akabinde aktığı yer mükemmel bir göl. Arkadaşlar herkesin buraya gelmesini tavsiye ederim. Burası Bayburt'ta. Çok güzel bir yer. Ben ilk defa geldim ve hayran kaldım diyebilirim.
Şu ilerlerde sanki biraz daha yoğunlaşıyor Köksal Bey.
Evet ama bana buna daha aynı. Ve toprağın en kırmızı olduğu yer. Toprak kan ağlıyormuş gibi bir görüntü olmuş arkadaşlar bakın.
Aslında buraları çıplak ayakla gezmek lazım.
Aynen, hava soğuk olduğu için şu an.
Serin olduğu için.
Evet arkadaşlar, bir de Bayburt'un şöyle bir özelliği var. Gündüz burası çok sıcak ama akşamları arkadaşlarımın evlerinde soba yakıldığını görüyoruz. Çünkü soba yakmadan burada durmanız imkansız. Fark ettiyseniz ben kazak giydim. Normalde gündüz öğle saatlerinde sıcaktan duramıyorsun burada. Durman imkansız. Havada da bir kuru hava, çok güzel temiz bir havası var buranın arkadaşlar. Ne bileyim, ben sevdim.
Evet Köksal Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak eklemek istediğim bir şey, herkese tavsiye ediyorum. Hem tarih olarak hem de şu yayla havası, şu suyun, şu atmosferi herkesin görmesini tavsiye eder ve hoşça kalın.